Allah inancı konusuyla sizlerle birlikteyiz. Şimdi Allah'ın yaradan olduğunu sizlerle konuşacağız. Yaratma sıfatının Allah'a mahsus olduğundan bahsedeceğiz. Evren ve evrendeki mükemmel düzenden bahsetmiştik, değil mi? Bu düzen tıkır tıkır işleyen, mükemmel kurulmuş bir saat gibiydi ve biz evrendeki düzende hiçbir aksaklık olmadığını, bu dengenin mükemmel olduğunu ve hiçbir zaman da bozulmadığını söylemiştik. Evrendeki mükemmel düzenin de kendi kendine gelmesi mümkün değildir. Tabii ki hiçbir şey kendi başına var olmuş değil. Evrendeki bu mükemmel düzende bir tesadüf eseri değildir. Öyle rastgele oluşmuş bir şey değildir. Yoksa bu düzen bozulup illaki giderdi, sürekli aynı şekilde tekrar etmezdi. Mesela mevsimlerin birbiri ardından peş peşe gelmesi, gecenin gündüzü izleyişi, gece gündüz, gece gündüz, gece gündüz şeklinde bir sıra halinde devam ediyordu. İşte bu mükemmel, bu mükemmel düzen kendi kendine var olmamıştır. Öyleyse evreni ve ondaki bu düzeni kuran bir yaratıcı olmak zorundadır. Ve bu yaratıcı kimdir? Yüce Allah'tır. Allah mükemmel bir varlık olduğu için yarattıkları da mükemmeldir. Onun yarattığı her şeyde bir mükemmellik vardır. Allah'ın yaratmasından bahsettim, yaratandır dedim, mükemmel yaratır dedim. Peki bu mükemmel yaratma sıfatına ne diyorum ben? Tekvin diyorum arkadaşlar. Tekvin Allah'ın yaratma sıfatıdır. Hani biz size Allah'ın sıfatlarından bahsederken hayat, ilim, semi, basar, irade, kudret, kelam, tekvin demiştik. Hayat, Allah'ın diri olması, yaşaması, kelam konuşması, semi işitmesi, böyle bunlardan bahsettik. Geldik tekvine. Tekvinde neydi? Allah'ın yaratmasıydı. Peki nasıl bir yaratmaydı bu tekvin dediğimiz? Bizde var mıydı bu sıfat, bu özellik? Allah'a mahsustu arkadaşlar. Evet, Allah yoktan var edendir. İnsanda demiştik ki sıfatlardan bir parça, bir cüz olarak mevcuttur. Allah'ın tekvin sıfatının bende yansıması, bende bir cüz olarak bulunması da vardan var etmemdir. Yoktan var edemiyorum. Çünkü Allah'ın sıfatları yalnızca ona mahsustur. Onun birebir aynısı bende yoktur. Ondan bir cüz, bir parça yansıma olarak bende bulunur. Benim vardan var etmem tekvin sıfatının bir parçası olabilir. Fakat Allah'a mahsus olan tekvin sıfatından bahsedecek olursak Allah'ın yoktan var etmesidir. Her şeyi, her zerreyi, dünyayı, güneşi, gezegenleri, gezegen sisteminde bulunan her şeyi, dünyanın üzerinde bulunan her şeyi, yerde ve gökte bulunan her şeyi yaratması ve mükemmel bir şekilde yaratmasına ben tekvin diyorum arkadaşlar.
Allah'ın yaratması bütün varlıkları yoktan var etmesi demektir ve ben bunu tekvin sıfatıyla karşılıyordum. Allah varlıkları yaratmak için hiçbir malzemeye gerek duymaz, hiçbir alete gerek duymaz. Ne demiştik? Bizdeki tekvin sıfatının bir parçası vardan var edebilmekte. Mesela önümde bulunan masayı, kalemi, de, telefonlarımızı, tabletlerimizi veyahut da aklıma gelen her türlü şeyi var edebilmek için, meydana getirebilmek için Allah'ın yarattığı bir şeye, bir alete, bir malzemeye muhtacım. Ben o malzemeler olmasa önümde gördüğüm şeyleri meydana getiremem. Mesela bir fidan dikeceğiz, bir ağaç dikeceğiz. İlla ki bir tohuma ihtiyacım vardır. Ben bunu yalnızca vardan var edebiliyorum. Allah gibi yoktan var edemiyorum. Ben bir malzemeye, bir alete ihtiyaç duyuyorum. Fakat Rabbimiz hiçbir malzeme, hiçbir alete ihtiyaç duymaksızın yoktan var edebilir. Tıpkı insanın var olması gibi. İnsan diye bir varlık var mıydı? Hiçbir şekilde yoktu bakın. Ne yaptı? İnsanı top, topraktan, yoktan var etti yine. İnsan diye bir hiçbir şey yokken ona can verdi, ruh verdi ve insandan ne oldu? Günümüze kadar bir soy geldi. Yine demiştik ki Rabbimiz yoktan var eder. Çünkü o Allah'tır. Allah kendisi yaratılmayan ve her şeyi kendisi var eden demektir. Biz Allah'ın sıfatlarından bahsederken Rabbimizi tanımak için ne demiştik? Doğmamıştır, doğrulmamıştır. Hiçbir şeye muhtaç değildir. Varlığı için kendisinden başka hiçbir şeye muhtaç değildir. O çünkü yaratıcıdır, Rahmandır, Rahim'dir. Bir insanı düşündüğümüzde kendi kendine var olabilir mi? Olamaz. Ama yaratan, beni de yaratan, her şeyi var eden kendisi hiçbir şeye ihtiyaç duymaksızın var olabilir. Onun bir şey yaratması için sadece ol emrini vermesi, ol demesi yeterlidir. Çünkü Rahman her şeye gücü yetendir. Allah'ın yarattığı her şeyde aynı zamanda bir amaç vardır, bir düzen bulunmaktadır. Etrafımıza baktığımızda amaçsız, gayesiz hiçbir varlık yaratılmadığını görüyoruz. Yaratılıştaki bu amaç, bu düzen, bunları anlayabilmek için de yine bilim ve teknolojinin yardımına ihtiyacımız vardır. Evet, bazen şöyle bir düşünüyoruz. Diyoruz ki evrende mükemmel bir düzen var. Evrende hiçbir şey kendi kendine var olmadı. Amaçsız değil, boşu boşuna yaratılmadı. Benim bunları biraz da anlayabilmek için bilime ve teknolojiye ihtiyaç duyuyorum. Yardımını almam gerekiyor. Evreni incelemem gerekiyor. Bilimsel araştırmalar yapmam gerekiyor. İşte bilim adamlarının araştırmaları, evrendeki bu mükemmel düzen beni Allah'ın varlığına, hatta birliğine götürüyordu. Bu neyin sayesindeymiş? Aynı zamanda bilimin ve teknolojinin yardımı sayesinde.
Evreni inceleyerek hem bilimsel gelişmelere katkıda bulunuyoruz, hem de Allah'ın bütün varlıkları niçin yarattığını, nasıl yarattığını anlamaya çalışıyoruz. En basit örnekle bir teleskop ile gökyüzünü incelediğimiz zaman ben çıplak gözle onların detayını görebiliyor muyum? Yakınlıklarını, uzaklıklarını veyahut da şeklini, cismini. Ama bir teleskopla gökyüzünü inceleyebiliyorum. Gezegenlerin hareketlerini böyle mükemmel bir şekilde işlediğini bana teknolojik aletler gösteriyor, yardımcı oluyor Rabbimizin varlığı ve birliği hakkında. O Allah yaratıcı, gece ile gündüzü, ay ile güneşi hizmetinize verdi diyor Nahl suresi on ikinci ayette. Bakın ay ve güneşi hizmetinize verdi, yıldızlar da onun emrine boyun eğdi ne demek? Yine burada ay da güneş de bizim için var demek. Hiçbir şey boşu boşuna yaratılmamıştı. Ay da, güneş de, bulutlar da, yerdeki bir çim tanesi dahi. Hepsi eşrefi mahlukat olan insanın emrine, hizmetine sunulmuştu. Ne demiştik? Her hayvanı düşünün. İşte tavuğun yumurtasından, etinden faydalanıyorduk. Yine bir ineğin sütünden, derisinden, etinden, her şeyinden faydalanıyorduk. Allah onları ne için yaratmıştı? Bizim için. En şerefli yaratılmışların en şereflisi varlık insan için. Yine ay ve güneş de bizim hizmetimize verilmiş. Diyor ki Rabbimiz yine Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetlerde, geceyi bir örtü olarak üstünüze serdik diyor. Gündüzü de iş yapasınız diye, çalışasınız diye sizlere aydınlık kıldık diyor. Gördüğünüz üzere gündüzün de gecenin de bir amacı var ve bizim için yaratılmış. Ay da güneş de bizim hizmetimize verilmiştir. Yıldızlar da onun emrine boyun eğmişlerdir. Bunda aklını kullanan bir topluluk için önemli ibretler, ders ve öğütler vardır diyor. Yani ben etraftaki düzenden, evrendeki düzenden habersiz bir şekilde de şu dünyada yaşayıp gidebilirim. Fakat aklımı kullanırsam, düşünürsem, bunların boşu boşuna yaratılmadığını düşündüğümde işte kendim alacağım ibretler görürüm. Bu ders ve öğütlerden yola çıkarak Rabbimin bir olduğunu, her şeyi yaratan olduğunu ve hiçbir şeyi de boşu boşuna yaratmadığını düşünür, ona göre davranırım. Benim yaratılış amacıma, gayeme uygun hareketler ederim. Yine Mülk suresi üçüncü ayette diyor ki, o Allah yedi göğü kat kat yaratandır. Ben burada yine bilimsel olarak açıklanmış bir şey görüyorum. Gök katman katman. Ne demiş? Yedi kat, yedi göğü kat kat yaratmış. Rahman'ın yaratmasında hiçbir uyumsuzluk göremezsin. Bir kere daha bak, hiçbir düzensizlik görüyor musun diyor. Bakın Rabbimiz diyor ki dön bak, Uyumsuzluk görebiliyor musun? Bir düzensizlik görebiliyor musun? Hayır. Dön bir daha bak diyor. Hiçbir düzensizlik görüyor musun diye Rabbimiz bize soruyor. Aslında Allah bizi burada düşünmeye sevk ediyor. Düşünün, dünyada zaten yaratıcının birçok delili var diyor. Düşünün, düşünün ve bulun diyor bizlere. Böylelikle sizlerle neyi görmüş olduk? Rabbimiz vardır, birdir ve yaratandır. Evrendeki her şeyi yaratan Rabbimizdir. Mükemmel olan yaratıcı mükemmel bir düzen yaratmıştır. Bu düzen hiçbir zaman bozulmamaktadır. Allah yaradandır diyoruz.